Evet, değerli Kıbrıs Postası T V izleyenleri, son dakika gelişmesini aktarıyorum sizlere. E, firari şahıs pazartesi akşam saatlerinden e, merkezi cezaevinden kaçıp e, bugüne değin polis tarafından e, özellikle Girne bölgesinde aranan e, Alexander Satlaev az evvel polis tarafından e, Doğanköy'de tespit edilerek tutuklandığı e, belirtildi, bildirildi. Aydıntepe sokak üzerinde boş bir eve girerek e, gizlendiği tespit edilen firari şahıs e, Alexander Satlaev polis tarafından tutuklandı. Bu boş evde bulundu. Bilin, bilindiği üzere pazartesi günü akşam saatlerinde saat on sekiz itibariyle merkezi cezaevinden firar eden e, firari önce Dikmen bölgesinde, sonra e, Ciklos mevkiinde e, çok yoğun, polisin çok yoğun arama çalışmalarında e, aramaları devam etti. E, özellikle çok e, ayrıntılar da ortaya çıkmıştı. Bir ayakkabısının olmadığı yönünde iddialar vardı. E, birileri tarafından e, hani kaçması, saklanması noktasında e, yardım edildiği yönünde bilgiler vardı. E, bu sabah işte Girne bölgesinde e, yoğunlaştırılmıştı arama çalışmaları. E, özellikle Girne'de e, Girne Liman bölgesinde aramalar yapılmıştı. Birçok bölgeden ihbarlar gelmişti polise. Polis bütün bu gelen ihbarları değerlendirerek arabalarını ihbar gelen yerlere yönlendirmişti. İşte son olarak son dakika bilgisi olarak geldi. Doğanköy'de e, tespit edildi firari şahıs Alexander Satlaev. Doğanköy'de bulunan e, boş bir evde, Aydıntepe sokakta bulunan boş bir evde gizlendiği bilgisini alan polis e, buraya yaptığı baskın sonucunda e, firari şahıs Alexander Satlayev'i işte sizler de görüntülerde izliyorsunuz. E, Doğanköy'de bulunan boş bir evde e, firari şahısı yakaladı e, polis ekipleri ve e, iz, izliyorsunuz görüntülerde de E, pazartesi akşam saatlerinden itibaren e, yaklaşık üç gündür üç gündür aranan şahıs bugün polisin düzenlemiş olduğu operasyonda e, Doğanköy'de tespit edilen boş bir evde yakalandı. Olayla ilgili polisin soruşturması devam ettiği bizlere aktarıldı. Ee, dediğim gibi birçok şüphe vardı. Kimleri, kimlerin yardım ettiği e, yönünde bu noktada yoğunlaşacak e, polisin bundan sonraki süreçteki soruşturması büyük ihtimalle. E, Dört günden beridir yoğun bir şekilde polisle birlikte basın mensuplarının da yoğun ilgisi vardı. Bu pandemi sürecinde özellikle e, polisin arama yaptığı bölgelerde halkın da çok büyük bir e, merakla olay yerine yaklaşması, e, pandemi sürecinde bulaşın da riske atıldığı e, gözlemlendi aslında. E, polis çok titiz yaptığı araştırma, titiz bir şekilde yapmış olduğu üç dört günden beridir e, yoğun bir şekilde ülkenin çeşitli yerlerinde e, dediğimiz gibi her gelen ihbarı değerlendirerek polis ekipleri e, ilk önce Dikmen bölgesinde başlattığı e, arama çalışmalarına daha sonra Ciklos bölgesine kaydırdı. Gece geç saatlerine kadar, sabahın erken saatlerine kadar devam ettiği polisin e, kaçak firarinin aranması yönündeki çalışmaları e, ve bugüne geldiğimizde bugün de Girne bölgesinde, dün daha doğrusu Lapta Alsancak bölgesindeydi. Bugün Girne bölgesinden gelen ihbarları değerlendiren polis buradaki aramalarını e, Girne limanına kadar devam ettirdi. E, büyük ihtimalle gelen bir ihbar sonucunda Doğanköy'de e, bir evde, boş bir evde e, gerçekleştirdiği operasyon sonrasında pazartesi gün akşam saatlerinde firar eden e, mahkum Alexander Satlayev polis tarafından e, kıskıvrak yakalandı. İşte görüntüleri de izliyorsunuz. Polisin yapmış olduğu operasyon sonrasında firari şahıs Alexander Satlayev polis tarafından yakalandı. E, polisin soruşturması bundan sonraki süreçte e, dediğimiz gibi birileri, kimler yardım etti kaçmasına, e, saklanmasında var mı birileri, e, yardım eden şahıslar var mı? Bu yönde e, yoğunlaşacak polisin soruşturması.
Senin adamdan götürsün. Sağına soluna. Hadi. Yes. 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 Senin adamdan götürsün.
Evet, izlemiş olduğunuz görüntülerde polisin yoğun uğraşı sonucunda günlerce devam eden arama çalışmaları sonunda e, firari şahıs e, Alexander Satlaev Doğanköy'de boş bir evde, Doğanköy'de e, Aydıntepe sokakta bulunan boş bir evde e, bulundu. Yapılan operasyon sonucunda e, firari şahıs Alexander Satlaev e, yapılan operasyon sonucunda e, yakalandı. E, sonrası gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. E, son dakika bilgisi olarak geçtik çünkü pazartesi akşam saatlerinden itibaren e, cezaevinden kaçan e, firari şahıs bugün akşam saatlerinde, işte biraz evvel sizler de e, sizlere aktardık son dakika bilgisi olarak e, polisin e, günlerce devam eden yoğun arama çalışmaları sonucunda Doğanköy'de tespit edilen boş bir evde e, yapılan operasyon sonucunda yakalandı. E, bunu da buradan aktarmak istiyorum sizlere. E, son dakika gelişmesi olarak çıktık karşınıza. E, bu bilgiyi sizlere aktardık. E, tekrar izleyelim dilerseniz görüntüleri.
Senin adamla götürsün. Sağına soluna. Hadi. Senin adamla götürsün. Sağına soluna.
Evet, e, son dakika bilgisini de sizlere aktardık. Yine gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Kıbrıs Postası nokta com'da e, detayları, bilgileri takip edebilirsiniz. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum.